Arkadaşlar selamünaleyküm. Hacı hayırlı cumartesiler. Hacı ben kendime çorba yaptım. Çok güzel çorba yaptım. Paşa gel. Koçum benim. Arkadaşlar ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Ben de çok akış, Ayşe ben de çok akış, e, Ayşe ben de çok akış, e, akıttım diyorum ya. Açıktım Ayşe. Ben de çok açıktım. Dedim yemeğimi yiyeyim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Hayırlı cumartesiler.